A1A2 Metin Çeviri Kursu'nda bölüm 55'teyiz. %100 özdeş mi? Bölümümüzün konusu, biraz ikizlere değinelim. Bakın bu ikizler kimlermiş? %100 özdeş mi, ikiz mi, aynı mı, benzer mi anlamlarında identical'ı kullanalım arkadaşlar. 100% diyelim şöyle. Şöyle yüzde işaretini de hemen şöyle koyalım. Şöyle. Tabii İngilizce ve Türkçe tam tersi olduğu için arkadaşlar bakın bizde Türkçe'de yüzde işareti daha önce geliyor ama İngilizce'de tersi işareti gelmektedir. %100 identical, özdeş mi, aynı mı, benzer mi anlamlarında sıfat olarak kullanırsınız. Tek yumurta ikizlerinin gözleri ve saçları aynı. Evet, tek yumurta ikizleri de twin'le birlikte identical'ı birleştirirseniz arkadaşlar, zaten özdeş oradan gelmektedir ya, identical twins derseniz tek yumurta ikizlerini bu şekilde vermiş olursunuz. Sahiplermiş, have'miş arkadaşlar. Neye sahiplermiş? Bakın. Gözleri ve saçları aynıymış, değil mi? Yani aynı gözler ve saçlar diyeceksiniz. The same eyes and the same hair. Saçlar. Tamam, virgülü koydum, but'ı koydum ama diyor aynı şeyleri mi yapıyorlar? But simple present tense'de kuruyorum. Do they do the same things? Things. Aynı şeyleri mi yapıyorlar? Soru işaretini koydum. Boş zamanlarında ne yaparlar? What do they do in their free times ya da spare times diyebilirsiniz. Time diyeyim şöyle, free time şeklinde soru işaretini koydum. Biraz ikizlere değinelim. İsim olarak da vereceğiz. Evet, Mulgrave ikizleri. The Mulgrave şeklinde yazacağım. The Mulgrave Twins ikizleri. Evet, geçiyorum bakalım. Şöyle yazalım. Bakalım nasıl birileriymiş bunlar. Morna ve Helen Mulgrave 73 yaşında. Şunları şöyle kopyala yapıştır yapacağım. Aralarına and'i koyacağım. İsimleri copy paste yapalım ki daha hızlı yazalım arkadaşlar. Morna and Helen Mulgrave are 73 yaşındaymışlar. 73 years old. Years old. Kitapları seviyorlar. They love books. And ve birlikte kitap yazıyorlar. They write. Onlar yazıyorlar. Neyi? Kitap yazıyorlar. Books. Birlikte together. Zarf halindeki yapıyı da koydum.
Aynı evde yaşıyorlar. They live in the same house. Onlar yaşıyorlar. They live in the same, aynı house, evde yaşıyorlar. And diyorum ve aynı boş zaman aktivitelerini seviyorlar. Onlar seviyorlarmış. They love neyi? Aynı boş zaman aktiviteleri. Yine the same'le gireceksiniz. Aynı. Boş zaman, free time'ı şöyle öbek oluşturayım. Free time activities. Evet. Bu arada böyle üst üste yine kelimeler yazdık. Bu da same arkadaşlar, değil mi? Ortak ve same ve twin'i iki kere ya da üç kere yazmış olduk bu sayede. Aklınızda daha iyi kalabilir arkadaşlar. Devam edelim. Bahçe işlerini severler. They like'la girelim bu sefer de. They like bahçe işi, gardening. Gardening. Bahçe işini severler. And ve şöyle düzeltelim. Ve hafta sonu birlikte yürüyüşe çıkarlar. Hafta sonu. And at the weekend, hafta sonunda, hafta sonu onlar yürüyüşe çıkarlar. Yürüyüşe çıkmak, go walking. They go walking. Birlikte yürüyüşe. Together. Together. Birlikte yürüyüşe çıkarlar dedik. Devam ediyorum arkadaşlar. Kaç kişi daha var? İki ikiz daha var. Hadi inceleyelim. Kit ikizler. The Kit Twins yazalım. Yukarıda yine yazmıştık öyle zaten. The Kit Twins. Kit ikizleri. Camille ve Kennerly Kit müzisyen ve oyuncuymuş bunlar. Şunu alıyorum, kopyala yapıştır yapacağım. And koyuyorum arasına. Bunlar musicians are musicians, müzisyen and oyuncuymuşlar. Actors diyelim. Actors diyelim. Şöyle noktayı koyalım. İkisi de aynı müzik aletini çalıyor. Arp çalıyorlarmış. O da değişik bir tabi müzik aleti. Şimdi onların ikisi de dediği için neyi kullanıyorduk arkadaşlar? Both'u kullanmak gerekiyordu. They both'la birlikte şöyle veriyorum. Zarf konumda getiriyorum. They both çalıyorlarmış. Play aynı müzik aleti. The same yine kullanacaksınız. The same musical müzik aleti. Instrument.
Musical instrument, müzik aletini çalıyorlar. Virgülü koydum. O da neymiş arkadaşlar? Harp'mış. The harp. Diyeyim şöyle İngilizcesini de yazayım. Merak edenler olursa da yere koyup işte perdeli bir şekilde çaldıkları bir alet var ya, eski Yunan işte havası katan, bir Helenistik çağ dönemi katan bir alet gibi düşünebilirsiniz. Onu da araştırabilirsiniz arkadaşlar. Fazla boş zamanları yok. Fazla yokmuş ama. They don't have. They don't have. Fazla için much'ı koyacağım çünkü sayılamayanlarda kullanıyor. Genellikle much da aynı zamanda bu anlamda olumsuz cümlelerde kullanılır. Fazla yok, fazla değil anlamında. Much free time. Fazla free time. Virgül but diyorum ama taekwondo yapıyorlar. Taekwondo tabii ki bu da. Onlar yapıyorlarmış. They do taekwondo. Tamamdır. And diyorum ve elbette birlikte yüzmeyi seviyorlar. Onlar seviyorlar. They like'la girmek istiyorum. Yüzmek fiildir. Like'tan sonra fiil ing'li gelir. Swimming şeklinde yazmanız gerekmektedir. Swimming birlikte elbette diyeceğiz. Elbette virgülden sonra yazayım. Of course anlamında. Together diyeyim şimdi. Together virgül of course. Elbette anlamında koydum. Sure da diyebilirsiniz tabii ki. Evet, Brian ikizlerine geçtim. The Bryan Twins diyeceğim. Şöyle. The Bryan Twins. Evet, Bryan ikizleri. Mike ve Bob tenis oynamayı çok seviyorlar. Mike and Bob diyeceğim şurada. Mike and Bob. Sevmek anlamında fiilimizi love'ı kullanayım burada da. Love'dan sonra fiil var arkadaşlar. Neyi seviyorlar? Nesini arıyorum? Tenis oynamayı. O zaman play fiili ing'li gelmesi gerekiyor. Playing tennis diyorum. Profesyonel oyuncular. Onlar ama bakın. Onlar. They are professional players. Professional players. Profesyonel oyunculardır. And diyorum ve dünyanın her yerinde tenis oynuyorlar. They play. Onlar oynuyorlar. Ne oynuyorlar? Nesne arıyorum. Tenis. Tamam. Sadece yer ifadesi kaldı. Dünyanın her yerinde. All over the world. Around the world. All over the world kullanabilirsiniz. Boş zamanlarında, onların boş zamanlarında in their Free time, virgülü koyun şöyle, kafanızdan atın bu kavramı, sadece küçücük bir cümle kalsın geriye. Film izler ve bilgisayar oyunları oynarlar. İlk olarak film izlerler diyeceksiniz. They watch films and ve bilgisayar oyunu oynarlar. Özne hala they. Oynamak fiilini getir. Play computer games. Computer games. Tamamdır. Ama diyoruz. Bu sefer de however'la vereyim şöyle. Virgülü koyayım. Yine de her şeyi birlikte yapmazlar. Şimdi onlar yapmazlar. They don't do. Değil mi? Simple present tense. Onlar yapmazlar. Neyi? Nesne arıyorum. Her şeyi. They don't do everything. Everything. Birlikte zarfı da getir hemen together'la birlikte. Noktayı şöyle koy. Bob tatil günlerinde spor salonuna gitmeyi seviyor. Buradayız. Bob özne konumdaki ifade. Bob. Like'ı kullanayım. Likes'a dönsün bu da. Değil mi arkadaşlar? Bob tekil olduğu için likes oldu. Spor salonuna gitmek. Go to the gym. Bu da neye dönüyor? Going'e dönüyor değil mi? Going to the gym ya da gymnasium'da diyebilirsiniz. Virgülü koydum. But diyorum ancak Mike sevmez. Mike doesn't like diyebilirsiniz. Kısa cevap da vermek isterseniz Mike doesn't da diyebilirsiniz. Zaten bu kısa cevapları da öğrenmiştik arkadaşlar. Nasıl soruyorsa, nasıl tersini yanıtlamak istiyorsanız şu ifadenin tam tersini yanıtlayacaksınız. Sevmez, olumsuz göstermeniz gerekiyor. Sevmez diyor zaten. Simple present tense'in olumsuzu doesn't'la gelmektedir. Özneye göre don't ya da doesn't'la gerçekleşiyor zaten. Mike da doesn't aldığı için doesn't geldi. Kısa cevap verdim yani. Plajda arkadaşlarla buluşmayı seviyor. Mike seviyormuş. Yani he ile birlikte gireceksiniz. O seviyor. He likes. Buluşmak meet fiil arkadaşlar. Aynı zamanda toplantı anlamına da gelir. Meeting diyorsunuz. He likes meeting. Kiminle? Nesne arıyorum. Friends. Friends. Arkadaşlarıyla buluşmayı seviyor. Nerede? Sadece plajda kaldı. At the beach. Beach. Dikkat edin. Beach sahilde derken, plajda derken at preposition'la kullanıyoruz. Unutmayın arkadaşlar. Evet, tek yumurta ikizlerinde identical twins'leri de birlikte incelemiş olduk. 55. bölümün sonuna geldik.